Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda ilk kez işe giren arkadaşlar ve Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda 18 nolu iş kolunda çalışan arkadaşlara önemli ve özel bir video ile sizlerle birlikteyiz. Videoyu sonuna kadar dinleyiniz ve ilk kez Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda işe başlayacak arkadaşlar sizler de dinleyiniz. Sizlerin maaşlarını da ilgilendiriyor bu video. 14 Şubat 2022 tarihinde yatacak olan Ocak ayı maaşlı %2,5 zamlı ve zamsız olarak nasıl olacak arkadaşlar? Önce ona bakalım. Zamsız maaşlar 201 lira 66 kuruş oluyor. Zamlı olan 201 liralık yevmiyeler 206 lira 70 kuruşa çıkıyor arkadaşlar. Zamsız kısma bakalım ama muhtemelen zamlı olarak yatacaktır arkadaşlar maaşlar, ama yine de ne olur ne olmaz, burası Türkiye, biz gene de zamsızları da verelim. 15 gün yemek ücreti net 5943 lira 83 kuruş. 26 gün yemek ücretiyle net 6108 lira 54 kuruş arkadaşlar. Bir günlük yemek net 14 lira 97 kuruş. Bir günlük yoğurt net 2,7 lira 20 kuruş. Yine Büyükşehir %2,5 zamlı yevmiyeler 15 günlük yemek ücretiyle net 6083 lira 51 kuruş. 26 gün yemek ücretiyle net 6252 lira arkadaşlar. Bir günlük yemek net 15 lira 32 kuruş. Bir günlük yoğurt net 7 lira 20 kuruş. 206 lira 70 kuruşluk yevmiyeye göre. Gel gelelim küçük şehirlere. Zamsız yevmiyeler 15 gün yemek ücretiyle net 5731 lira 76 kuruş. 26 gün yemek ücretiyle net 5896 lira 47 kuruş. Bir günlük yemek ücreti net 14 lira 97 kuruş. Bir gün yoğurt ücreti net 7 lira 20 kuruş arkadaşlar. Küçükşehir %2,5 zam ile brüt yevmiye 206 lira 70 kuruş oldu. 15 günlük yemek ücretiyle net 5866 lira 13 kuruş. 26 gün yemek ücretiyle net 6034 lira 62 kuruş. Bir günlük yemek net 15 lira 32 kuruş. Bir günlük yoğurt ücreti net 7 lira 20 kuruş. Not: asgari ücretten istisna olan gelir ve damga vergisi 675 lira 99 kuruşun 354 lira 15 kuruşu 13 günlük tediyede uygulanıp istisna edildiğinden 320 lira 84 kuruşu maaşla istisna edilecektir. Maaşlar %2,5 zamsız ödenirse yeni rakamlar sisteme girildiğinde aradaki fark geriye dönük ödenecektir. Ayrıca 13 günlük tediye farkı da ödenecektir arkadaşlar. Bakın şimdi de sosyal yardımlara bakalım. %15 vergi dilimiyle sosyal yardım net 459 lira 56 kuruş. Büyükşehir yol yardımı 652 lira 11 kuruş. Küçükşehir yol yardımı 434 lira 73 kuruş. Bir günlük yemek ücreti 15 lira 32 kuruş. Bir günlük yoğurt ücreti 7 lira 20 kuruş. Bir yıl hizmet zammı 5 lira, neti 3 yıl hizmet zammı 15 lira 10 kuruş ediyor arkadaşlar. Doğum yardımı 180 lira 59 kuruş. Yakının vefatı 541 lira 49 kuruş. İşçinin vefatı 902 lira 32 kuruş. İş kazasıyla vefat 1443 lira 58 kuruş. Evlenme yardımı 360 lira 96 kuruş. Doğal afet yardımı 45 lira 11 kuruş. Giyim yardımı 544 lira 73 kuruş. Ek ödeme 1070 lira 76 kuruş ve kreş yardımı da 345 lira oldu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi gel gelelim Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda yeni işe başlayan iş arkadaşlar 18 nolu iş kolunda işe başlayacaksınız. O bilgiyi aldık biz arkadaşlar. Biliyorsunuz Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda bayağı bir personel alınmıştı. Değerli arkadaşlar, sizlerin günlük brüt ücreti şu an itibariyle 166 lira 80 kuruştur. İşbaşı yaptığınız gün itibariyle yetkili sendika biliyorsunuz 18 nolu iş kolunda TOLEY Sendikası arkadaşlar. TOLEY Sendikası'na üye olduğunuzda 18 nolu iş kolundaki sendikaca üyelikleriniz işverene bildirildi takip eden ay başından itibaren brüt ücretinizin vasıflı olarak işbaşı yapanlar 188 lira 41 kuruş, vasıfsız olarak işbaşı yapanlar da 187 lira 17, 12 kuruş olacak arkadaşlar. 2 ay deneme süresinde brüt ücretiniz 160 kuruş olup deneme süresi bitince aradaki farkı geriye dönük olarak alacaksınız. Yeni yemeğler az önce söyledim, 201 liralık yemeğler 206 lira oldu arkadaşlar an itibariyle. Bu anlattıklarımız deneme süresini başarıyla bitirip işine devam eden arkadaşlarımız için geçerlidir. Deneme süresince başarısız olanlar veya işini bırakanlar 166 lira 80 kuruştan işlem yapılacaktır. Giyim yardımı, ek ödeme, tediye, ikramiye işbaşı yapılan tarihe göre kısteliyemi olarak ödenir. Yani çalıştığınız gün sayısı kadar ödenir arkadaşlar. Evet, umarım kafanıza soru işareti kalmamıştır. Gençlik ve Spor Bakanlığı 18 nolu iş kolunda inini, cinini, bütün detayları verdiğimizi düşünüyorum. Ama yine de unuttuğumuz varsa videonun altında yazın arkadaşlar. Muhakkak biz cevap veremesek de muhakkak kanalımız neredeyse 60 bin üye oldu. Bu sorunuzun cevabını bilen bir işçi arkadaşımız cevap verecektir diyorum. Videoyu burada bitiriyorum. Kamu işçisiyseniz ya da kamuya yeni atandıysanız kanala abone olup bildirim zilini açmanız size bu tarz videolarda fayda sağlar. Hiçbir özel videoyu kaçırmazsınız. O yüzden abone olup bildirim zilini açın. Arkanıza yaslanın, bizden videoları bekleyin diyorum. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.